Merhaba arkadaşlar, Narin'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün size pizza yapacağız. Malzemeleri söylüyorum. 3 su bardağı un, 1,5 su bardağı su, 1 tutam tuz. Güzelce yoğurduk. Şimdi mayasını bekleteceğiz. Bir saat bekleyecek. Mayası gelsin. Evet, hamurumuzun mayası geldi. Şimdi parçaları keseceğiz. Bunu da keselim. Tavadaki pizza hamuru küçük olması gerekiyor. İnce daha güzel oluyor. Yuvarlatıyoruz. Açıyoruz. Tava büyüklüğünde. Serpiyoruz. Hamurumuzu açtık. Şimdi tavaya yerleştiriyoruz. Evet, pizzamızı tavaya koyduk, hamurumuzu. Şimdi ev yapımı biber salçası yapmıştım. Ondan koyuyorum. Yayıyorum güzelce. Evet, salçamızı sürdük. Şimdi kaşarımızı koyuyoruz. Bolcana.
Tavada güzel bir pizza oluyor. Lezzetli. Kaşarımızı koyduk. Şimdi sucuğumuzu ilave ediyoruz. Şimdi de mısırımızı ilave ediyoruz. Evet, mısırımızı da ilave ettik. Şimdi ocağa 5 dakika pişecek. Kapak kapatacağız. Evet, ocağımıza koyduk. Kapağını kapatıyoruz. 5 dakika pişecek. Pizzamız hazır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.